Merhaba değerli dostlar. Stoacı Yaşam Felsefesi başlıklı bu podcast serisinde antik dünyadan ve literatürden günümüze süzülen Stoacı yaşam anlayışına ilişkin düşünceleri sizlerle paylaşacağım. Bir gün birisi Musonius Rufus'a yaşlılık için en iyi hazırlığın ne olduğunu sormuş. O da şöyle cevap vermiş. Gençlik için en iyi hazırlık neyse yaşlılık için en iyi hazırlık da odur. Yani doğru bir yöntemle doğaya uygun bir şekilde yaşamak. Söylemek istediği şey şudur. Disiplinsiz bir şekilde ve doğaya uygun olmayacak şeyler yaparak yaşamak kötü bir yaşlılıkla sonuçlanacaktır. Musonius Rufus konuşmasının devamında şöyle demiş. İnsanoğlunun zevk için yaratılmadığını düşünürsen bunun ne anlama geldiğini daha iyi anlarsın. Ona göre at, köpek ya da inek zevk için yaratılmamıştır. Tüm bu yaratıklar insandan çok daha az değerlidir. Hal böyle olunca insanların bu hayvanlardan daha kötü yaşaması, bu hayvanlar doğaya uygun yaşarken insanların doğaya uygun yaşamaması insanlar için önemli bir handikaptır. İnsana yakışan dünyadaki bütün canlılar gibi evrensel doğaya ayak uydurmaktır. Düzene ayak uyduramayanlar düzen dışı bırakılırlar. Musonius Rufus konuşmasının devamında insanlarla hayvanları karşılaştırmaya devam eder. Kuşkusuz bir at istediği gibi yiyip içerek ve çiftleşerek ve bir atın uygun işi olan şeylerin hiçbirini yapmayarak amacını yerine getirmiş sayılmaz. Bir köpek de at gibi her türlü zevkin tadını çıkarırsa ve köpeklerin iyi sayıldığı şeylerin hiçbirini yapmazsa veya başka bir hayvan kendisine uygun işlevlerden alıkonulur ve zevklerle dolu bir yaşam sürerse kendi varoluş gerçeğine aykırı bir yaşam sürmüş olur. Stoacı filozoflar her canlının doğasına uygun yaşaması gerektiğini savunurlar. İnsanlar için de bu sadece zevk peşinde koşmaktan ziyade kendi doğalarına uygun olan erdemli eylemlerle yaşamaları gerektiği anlamına gelir. Bu felsefi bakış açısı insanın gerçek anlamda tatmin ve mutluluğa ulaşması için doğasına uygun yaşaması gerektiğini, zevklerin peşinden koşmanın tek başına yeterli olmadığını savunur. İnsanın içsel huzuru ve anlamlı yaşamı varoluş gerçeğine uygun bir yaşam sürmesinde yatar. İnsanın varoluş gerçeğinde erdemli olmak vardır. Çünkü o, diğer canlılardan farklı olarak evrensel akılla bütünleşen üstün bir akla sahiptir. Bu akıl onu diğer insanlar ve hayvanlarla ve hatta tanrılarla ortak olduğu, ortak bir şekilde paylaştığı evrenin hakikatini kavramasını sağlar. Evrenin hakikati her şeyin bir arada ve birlikte anlamlı olduğu düşüncesine dayanır. Bu düşünce aklın ta kendisidir aslında. Evrensel akıl veya logos. O bize her şeyin bir parça olduğunu söyler. Bütünün parçaları arasında bir uyum olmazsa ve parçalar kendilerini bütünden ayrı düşünürlerse, bu durumda parçanın bütünle olan uyumu ortadan kalkmış olur. İnsanın bütündeki rolü doğasından kaynaklanan akıl yoluyla erdemli bir yaşam sürmektir. Erdemli bir yaşam süren, içinde yaşadığı toplumda haklı olarak övülür, kendisiyle gurur duyulur, İçten içe iyimser ve cesur olur. Rufus'a göre bu özelliklerde kaçınılmaz olarak insanda neşe ve huzura yol açar. Başka deyişle neşeli ve huzurlu olmanın yolu erdemli olmaktan geçer. Sonra Rufus şöyle diyor. Genel olarak yeryüzündeki tüm yaratıklar arasında sadece insan Tanrı'ya benzer ve onunla aynı erdemlere sahiptir. Çünkü tanrılarda bile sağduyu, adalet, cesaret ve ölçülülükten daha iyi bir şey düşünülemez. Dolayısıyla diyor Rufus, nasıl ki bir tanrı bu erdemlere sahip olduğu için haz ya da açgözlülük tarafından ele geçirilemiyorsa, arzu, kıskançlık ve hasetten üstünse, bu tarz duygu durumlarını bastırabiliyorsa, yüce gönüllü, iyiliksever ve şefkatli ise, ki bizim tanrı tasavvurumuz böyledir diyor Rufus, insan da onun suretinde doğayla uyum içinde yaşarken onun gibi olduğu ve onun gibi olduğu için imrenilecek biri olduğunu düşünmelidir ve kıskanılacak, imrenilecek biri olduğu için de hemen kendini mutlu hissedecektir. Çünkü Rufus'a göre mutlu olandan başkasına imrenmeyiz. Sadece mutlu olanlar imrenilecek insanlardır. O halde şu soruya bir kere daha cevap verelim. Neden erdemli olmak zorundayız? Dünya bu kadar kötüyken, insanlar bu kadar kötüyken ben neden erdemli olmak zorundayım? Bir Stoacının ama özellikle de Musonius Rufus'un vereceği cevap şudur. Kendi mutluluğun için erdemli olmalısın. Başkalarının ne yaptığı veya ne düşündüğü önemli değil. Sen erdemli misin?
Asıl mesele budur. Stoacı içsel huzurun kritik anahtarı budur. Bütünün bir parçası olduğunu kabul ederek erdemli bir yaşam sürersen yaşlılığa iyi bir şekilde hazırlanmış olursun. O halde diyor Musonius Rufus, gençken iyi bir şansla doğru bir eğitim almak için çaba göstermiş ve iyi olarak kabul edilen tüm dersleri ve bunların pratik uygulamalarını iyice öğrenmişse insan, yaşlılıkta bu içsel kaynakları kullanan böyle bir adam doğaya göre yaşamış olacaktır. Ve gençliğin zevklerinin kaybına şikayet etmeden katlanacak, bedeninin zayıflığına üzülmeyecek ve komşuları tarafından küçümsendiğinde ya da akrabaları ve arkadaşları tarafından ihmal edildiğinde bile sinirlenmeyecektir. Çünkü tüm bunlar için kendi zihninde iyi bir panzehir vardır. O panzehir geçmişte aldığı eğitimidir. Buna kısaca Stoacı yaşam eğitimi denilebilir. Sonra Musonius Rufus şu düşünceyi savunur. Erken yaşta yeterli eğitim almamış ancak daha iyi şeyler öğrenmeye hevesli ve güzel sözleri takip edebilecek kapasitede olan bir kişi bilgelerden öğüt alabilir. Bu onun için faydalıdır. Bu kişiler insanlara zararlı ve faydalı olan şeyleri bilen, zararlı olanlardan nasıl kaçınılacağını ve faydalı olanların nasıl elde edileceğini, görünüşte kötü olan ama aslında öyle olmayan şeylere nasıl sabırla katlanılacağını da öğretebilirler. Bu tür bilgelerden feyz almak, onların sözlerini takip etmek, belki günümüz yaşantısında sosyal medya hesaplarını takip etmek faydalı olacaktır. Musonius Rufus bugünleri görseydi o da böyle söylerdi diye düşünüyorum. Yani avamın değil, bilgelerin sözlerini takip edin. Çoğunluğun değil, aklın yolundan gidin. Çoğunluk yapıyor diye bir şeyi yapmayın. Akıl emrediyorsa yapın. Sizi ölüm korkusu başta olmak üzere tüm korkularınızdan sıyıracak olan şey de budur. Korkular zihni ele geçirdiğinde huzurlu olma şansınız yok. Özellikle de yaşlıların ölüm korkusu yaşlılar için en önemli huzursuzluk kaynağıdır. Onları bunaltır, neredeyse yaşarken ölü haline getirir. Oysa ölüm korkusu yersizdir. Çünkü ölümün kendisi doğal bir sürecin parçasıdır ve herkesin kaçınılmaz kaderidir. Asıl mesele bu kaderin nasıl kabullenileceğidir. İşte Stoa felsefesi bize bunu öğretir. Kabullenmeyi öğretir. Ölüm başta olmak üzere her şeyi, evrendeki tüm düzeni kabullenmeyi. Kabullenmeyi bilmeyenler mutsuz olur.
Mutsuz olanlar kendi varoluş amaçlarını yerine getirememiş olurlar. Oysa insanın içsel mutluluğu huzurunda yatar. Yaşlılar ölüm korkusu geldiğinde bu huzuru yitirirler. En bilge kişiler veyahut en eğitimli ve kültürlü kişiler bile kimileyin yaşlandıklarında ölüm korkusunun baskısını hisseder. Musonius Rufus'un verdiği örneğe göre büyük hatip Isokrates bile bu gerçeği kabul etmiştir. Derler ki biri ona nasıl olduğunu sorduğunda doksan yaşında bir insan için ne kadar iyiyse o kadar iyi olduğunu söylemiş. Ancak ölümü en büyük kötülük olarak düşündüğünü de eklemiş. Rufus bu noktada şöyle diyor. En iyi yaşamın bile kaçınılmaz sonu olan bir şeyi, yani ölümü kötü bir şey olarak düşünen bir adamda gerçek bir iyilik ve kötülük hakkında nasıl bir bilgi veya bu konuyla ilgili bir tanışıklık olabilir? En iyi yaşam, siz de kabul edersiniz ki, diyor Rufus, erdemli bir insanın yaşamıdır. Ve yine de böyle bir insanın sonu bile en nihayetinde ölümdür. Bu nedenle daha önce söylediğim gibi, diyor Rufus, yaşlılık döneminde bir dersi öğrenmekte başarılı olan birisi, yani ölüme katlanma dersini başarıyla geçirmiş birisi, ölümü korkmadan ve cesurca beklemeyi başarırsa, şikayetsiz ve doğayla uyum içinde nasıl yaşanacağını büyük ölçüde öğrenmiş olur. Her şey gibi ölümü de doğal kabul etmek bir bilgeliktir. Bu bilgeliği elde etmek sadece adıyla değil, gerçekte filozof olan insanlarla ilişki kurarak mümkündür, diyor Rufus. Onların öğretilerini izlemeye istekli olan kişi doğanın kaçınılmaz gerçeğini kabul eder ve böylece yaşlılığını huzur içinde geçirir. Yaşamın doğasına uygun olan bu bilgeliği öğrenmek gerçekten de şikayetsiz ve erdemli bir yaşam sürmenin anahtarıdır. Ölüm her ne kadar kaçınılmaz olsa da bu dünyadaki son yolculuğun sadece bir parçasıdır ve erdemli bir yaşam sürdüren biri için korkulacak bir şey yoktur. Sonra Rufus şöyle diyor. Sevgili dostlarım, size yaşlılık için en iyi hazırlığın doğaya uygun yaşamak olduğunu, yapılması ve düşünülmesi gerekenleri yaparak yaşamak olduğunu söylemiştim. Bu şekilde yaşayan bir yaşlı adam en neşeli kişi olur ve başkalarının takdirini kazanır. Böylece mutlu ve onurlu bir yaşam sürer. Ancak birisi yaşlılığın en büyük tesellisinin zenginlik olduğunu ve zengin olmanın üzüntüsüz bir yaşam sağladığını düşünüyorsa o kişi tamamen yanılmaktadır. Zenginlik insana yeme içme ve diğer duyusal zevkleri sağlayabilir. Ancak ruhun neşesini ve üzüntüden arınmış olmayı asla sağlayamaz. Bu gerçeğin tanıkları diyor Rufus, üzüntü ve umutsuzlukla dolu olan ve kendilerini perişan hisseden birçok zengin insandır. Bu, zenginliğin yaşlılık için iyi bir koruma olmadığına dair yeterli bir kanıttır. Başka deyişle Rufus bizi zengin ama mutsuz insanları gözlemlemeye çağırıyor. Gidin bakın, zengin ama mutsuz olan yaşlı insanlarda eksik olan şey nedir? Belki diyeceksiniz ki hem zengin hem de mutlu olan yaşlı insanlar var. O halde onlara gidin ve nasıl mutlu olduklarını sorun. Acaba onları mutlu eden şey zengin olmaları mı? Mutluluklarını nasıl gerekçelendirecekler? Zengin olmalarının yanı sıra başka şeyler de anlatacaklar mı? Örneğin ailelerini, sevdiklerini, başka değerler sistemini öne koyarak mutluluklarının kaynağının parada değil, kendi doğasıyla uyumlu bir yaşam sürmede olduğunu söyleyeceklerdir. Zengin olmak hayatınızı kolaylaştırabilir ama hayatınızın kolaylaşması her zaman mutlu olacağınız anlamına gelmez. Özellikle de talihsizliği erdem sergileme fırsatı olarak gören Seneca ve diğer imparatorluk dönemi stoacıları gibi düşünüyorsanız. Bu noktada Rufus şöyle der: zenginlik ve maddi varlıklar sadece geçici hazlar sunabilir. Oysa gerçek anlamda neşe ve gerçek anlamda tatmin ruhun derinliğinde bulunur ve zenginlik ve diğer maddi unsurlar bu neşe ve tatmini size sağlamaz. İşte bu yüzden diyor Rufus, doğaya uygun yaşamak, erdemli olmak ve doğru şeyleri düşünmek yaşlılık için en iyi hazırlıktır. Ancak her insan böyle bir hazırlıkla veya hazırlıksız bir şekilde en nihayetinde yaşlılığa varacaktır. Herkes yaşlanır. Özgür, köle, zengin ya da fakir, güçlü ya da güçsüz. Herkes bir gün yaşlanacaktır. Yaşlılık en sonunda gelir ve bütün hırsları durdurur. Antik literatüre bakıldığında genelde yaşlılık bir üzüntü zamanı olarak görülür. Kimileri yaşlılığı zevkle geçireceği, hazla geçireceği bir zaman olarak düşünür. Ancak bu paradoksal bir arzudur. Çünkü yaşlılık böyle bir deneyime izin veremeyecektir. Ne mental ne de fiziksel açıdan insan kendini tümüyle hazlara verebilir. Bununla birlikte umudun solmasıyla yaşlılıkta çaba göstermeye olan teşvik de kaybolur. Ancak felsefe tembelliği yasaklasa da doğa dinlenme isteğiyle aykırır. Doğa adeta ne olursa olsun artık dinlenme vakti geldi der. Bunu size zihninizdeki veya bedeninizdeki daha önce alışkın olmadığınız bir ağrı veya sızıyla söyler. Yorgunluk veya bitkinlikle. Daha önce yapmadığınız şeyleri yapma isteğinizle. Çoğu kere de dökülen veya beyazlayan saçlarınızla, dökülen dişlerinizle, gözlerinizin çevresindeki kırışıklıklarla, bacaklarınızdaki dermansızlıkla, ellerinizdeki yaşlı insan eli görüntüsüyle. Oysa bir zamanlar ne kadar da tazeydiniz, genç ve diri görünüyordunuz. Şimdi artık görünmüyorsunuz. Bu yaşamın sonu değil ama son evresinin bir işareti. Daha önceki evreler gibi bu evreyi de doğal karşılamak zorundasınız. Bundan başka çareniz yok. Yine de yaşlılığın getirdiği büyük bir nimet olan boş zamanınızı iyi değerlendirebilirsiniz. Tarihin büyük insanlarıyla kitaplar aracılığıyla tanışabilirsiniz. Kendinizi sanata, felsefeye, edebiyata ve belki de bilime verebilirsiniz. Kendinizi öğrenmeye adayabilirsiniz. Kendilerini öğrenmeye ve öğretmeye adamış kişilere destek olabilirsiniz. İnsansever veya hayırsever olabilirsiniz. İnsanları ve toplumu geliştirecek türlü faaliyetlere destek olabilir ve kendinizi yararlı olma duygusuyla daha iyi hissedebilirsiniz. Yine doğanın rehberliğiyle içine düştüğünüz durumun keyfini sürebilirsiniz. Huzur ve dinlenme dönemini hırsların ve bitmek bilmeyen çabaların sona erdiği derin bir içsel keşif alanına dönüştürebilirsiniz. Kitaplarla veya bunun gibi podcast bölümleriyle filozofları ve düşüncelerini tanıyabilir, geçmiş deneyimlerden kendinize pay çıkarabilirsiniz. Ama asıl önemli olan başkalarıyla tanışmak değil, kendinizle tanışmaktır. Seneca altmış sekizinci Ahlak Mektubunda şöyle der. Koşuya geç başlayıp alelacele yitirdikleri zamanı kazanmak isteyen yarışçıların yaptıkları gibi yapalım. Mahmuz vuralım ata. İçinde bulunduğumuz yaş bu çeşit çalışmalara çok uygundur. Bu yaş artık taşkın değildir. İlk delikanlılık çağının gemleyemediği kusurlar durulmuştur. Çok geçmeden de kaybolacaktır. Diyorsun ki dünyayı bırakıp gitme zamanı geldiğinde öğrendiğin bu bilgilerin sana ne yararı olacak? Hangi amaçla yararlanacaksın bunlardan? Seneca şöyle cevap veriyor. Bu dünyayı daha iyi biri olarak bırakıp gitmek için yararlanacağım. Ama bilgelik edinmek için birçok deneyimden, sık sık duyduğu büyük pişmanlıklardan sonra kendine hakim olan duygularını yumuşatarak selamete erişen yaşlılıktan başka hiçbir yaşın bilgeliğe daha uygun olduğunu sanman için bir nedenin yok ki. Bu iş için en iyi zaman bu yaş. Bilgeliğe yaşlı çağında erişen herkes Geçen yıllar sayesinde erişmiştir. Ben de diyorum ki yaşlandığı için şikayet eden kişiler aslında bugünleri görmek için tüm ömürlerini tükettiklerini unutuyorlar. Bir gün yaşlılığa erişebilmek için yaşadılar. Sadece çocukken ve gençken bunun farkında değillerdi. Erkenden yaşamdan göçüp gitmeyi tercih etmediler. Yaşlanmak için yaşadılar. Tıpkı bir gün ölmek için yaşadığımız gibi. Ölmek için doğduk, ölmek için yaşadık. altmış birinci mektubuna şöyle başlar Seneca. Eskiden istediğimiz şeyleri isteyip durmayalım hep. Ben yaşlı çağımda çocukken istediğim şeyleri istememeye çalışıyorum kesinlikle. Gecemi gündüzüme katarak yalnız bu amaç için çalışıyorum. Tek uğraşım, düşüncem bu. Eski hatalarıma bir son vermek. Bir günüm bir ömre bedel olsun diye gayret ediyorum. Her günüme de Herküles hakkı için sanki son günümmüş gibi sarılmıyorum. Ama son günümde olabilirmiş gözüyle bakıyorum. Bu mektubu sana ölüm beni özellikle yazı yazarken yanına çağıracakmış gibi bir ruh hali içinde yazıyorum. Yaşamı koyup gitmeye hazırım ve daha ne kadar yaşayacağıma önem vermediğim için yaşamdan zevk alıyorum. Yaşlılıktan önce iyi yaşamaya gayret ettim. Yaşlıyken ise iyi ölmek için gayret ediyorum. İyi ölmek ise memnun ölmek demektir. Hiçbir şeyi isteksiz yapmamaya çalış. Bir işten nefret eden kişi için zorunluluk olan bir iş, o işi isteyerek yapan insan için zorunluluk olmaktan çıkar. Şöyle diyeyim, buyrukları seve seve alan kişi köleliğin en acı yanından, yani istemediği işi yapmaktan kurtulmuş olur. Buyurulduğu için bir işi yapan insan değil, buyrukları istemeyerek yapan insan zavallıdır. Öyleyse ruhumuzu öylesine hazırlayalım ki durum neyi gerektiriyorsa onu isteyelim biz de. Özellikle sonumuzu acısız, kedersiz düşünelim. Seneca böyle diyor. Sonra şöyle diyor aynı mektupta. Yaşam için değil, önce ölüm için hazırlanalım. Yaşam zaten yeteri kadar donanmıştır. Ama biz onun donanımına karşı çok istekliyiz. Her zaman bir şeyimiz eksiktir gibi geliyor bize. Gelecektir de. Yeteri kadar yaşadığımızı, yaşadığımız yıllar, günler değil, ruhumuz belirler. Yaşadım çok sevgili Lucilius'um, yeteri kadar yaşadım. Ölümü bilgiyle dolu, olgun bir şekilde bekliyorum.